Ha evet, alacak mı çorbaları?
Çorbalarımız önümüzden alınmadı.
Zehra çorbaları.
Ne zaman alacak onu bilmiyorum da.
Daldık biz de lafa ama.
Geldim.
Heh, sen çorbaları da al.
Unuttum, al kızım.
Neler getirecektin bize şimdi Zehracığım?
Pırasalı kiş getireceğim.
Ha, pırasalı kiş.
Mozzarella peynirli patlıcan kızartması getireceğim.
Tam sana göre Pakize teyze. Pırasalı kiş, mozzarella.
Bir bakacağım nasıl bir şey. Kiş, mozzarella. <laughs> Bu değişik isimleri kendileri çıkarıyor herhalde.
Nereden uyduruyorlar?
Vallahi bilmiyorum ben <laughs> isimleri.
Nereden uyduruyorlar bunları?
Bu falafelin tost sosu. İnşallah ayarlamışımdır ama normalde sarımsak da atılıyor.
Kiş böyle peynirli kiş oluyor, tavuklu oluyor, pırasalı oluyor.
Pırasalı oluyor.
Bakacağım, bilmiyorum şimdi. Bir gelsin.
Belki seversin.
Hoşuma giderse hep yerim.
Mozzarella?
Hepsini ye.
Mozzarella'yı da bilmiyorum.
Peynir.
Ya
Patlıcan.
Patlıcan üstüne peynir koyacak, bulayacak, una kızartacak, getirecek.
bakarım, onun tadına da bakarım. Hoşuma giderse
Ama şimdi ben hiç yemedim, bilmiyorum, sevmedim diye puan kırma.
Yok canım, bir bakacağım. Hoşuma gitmezse kıracağım.
Ama geçen gün yaptın ya, hangi yemekti? Ben bilmiyorum.
Dün bana yaptı.
Ha dün. Cibese, söyle.
Ha, neymiş ismini siz mi koydunuz?
Neydi? Neydi?
Kim dedi onu?
İyi bir sen
Siz dediniz herhalde değil mi ismini?
Yok onu ben dedim ama dün
iyi dün sen
Öyle mi? Ha, pardon.
gelininiz de sağ olsun benimle güzel bir dalga geçti. Yani isim evet onun da
Gelinim mi? Ama hayır, şimdi dalga geçmek değildi aslında Canan Hanım. Dedi ki yani bunların isimleri var dedi. Bu ismi ben koymamışım. Yani ha, gerçekten yani.
tamam o koymamış da.
Ha belki bilmemiş olabilirsiniz.
Ya bilmediğim bir şeyi öğrenmek istedim ama bildiğin dalga geçti benimle.
Kızım yani bunların İzmir'de bunun ismi bu mu demen gerekirken sen dedin ki ismini siz mi koydunuz? Yani ben olsaydım ben sorardım yani en azından
Hayır bak yani bilmediğimiz bir şeyin güzel bir açıklamasını yapardı.
Sağ olun.
derdim ki yani bunun ismi bu mu?
Çorbayı al kızım.
Bu şekilde mi alınıyor? Ya da bu ismi siz mi verdiniz?
Çorbayı al orada.
Mesela pırasa. Ben de duymadım.
Kaşığınızı alayım mı?
Kaşığım değiştirebilirsin.
Pırasa yemeği biliriz. Böreğini biliriz.
Gel buraya hızlı şey, kaçma benden. Gel seni bıdıcık. Bu falafelin ilk kabuğundan çıkıp
Ha, falafel.
Civcivi.
ciş. Bu ne?
Anca yetiştirdi işte.
Acaba bu kadar çıktı diyorsun.
Falafelin bebeklik halini.
Yeni newborn.
Bebeklik haline bak, tutmuş değil mi yani?
Newborn Zehra.
Dağılmamış.
Efendim.
Niye böyle mini boy tuttun sen? Simple. Tadımlık. Falafeli temsilen.
Ya çok farklı düşünüyordum aslında ben sunumunu.
Evet, farklı düşündüğün belli.
Evet ya. <laughs> Ama olmadı istediğim gibi.
Onun için öyle çıktı.
Ama tadı güzeldir inşallah.
Ha. Dur bakalım, tadacağız tabii.
Bilemiyorum.
Sadece biz büyüklüğüne baktık da konuştuk.
Evet. Aynı.
Bir de dağılmadı yani.
Daha tabii o önemli. Dağılmaması, tutması önemli.
Köfteli falafellerle ilgili çok küçük bir porsiyon olduğunu söylüyor Zuhal Hanım. Haklı.
Ama en azından dağılmadı yani. Dünkü dağılmış galiba. Annem öyle söyledi.
Gerçekten gelinlerimizin işi zor yani. 2,5 saatte koşturmaca.
Hangisi kiş kiş dediğin hangisi?
Ne içersiniz?
Bir şimdi falafeliye bakıyorum, ondan sonra kişe bakacağım. Dur.
Ne var içeceklerde?
Kola, portakal suyu, ayran.
Portakal suyu alabilirim.
Kola alabilirim.
Getiriyorum. Zuhal Hanım siz?
Bu pırasalı kişinin dışında ne var?
Ben bir şey almayacağım canım sağ ol.
Hiçbir şey yok değil mi? Börek gibi bir şey falan.
Altında hamur var, üstüne pırasalı.
Pakize Hanım gibi patlıcanlı yemeğin ismini unuttum.
Siz ne istemiştiniz?
Mozzarella, Zehra patlıcanın ismini. Benim de dilim dönmüyor.
Hangisi?
Patlıcan.
Evet. Kızartması.
Hı.
Mozzarella peynir.
İçinde herhalde şey peyniri var değil mi?
Mozzarella peyniri.
Hı.
Alabilir miyim bardağınızı?
İşte böyle
Kola mı demiştiniz?
kaşar peyniri gibi bir şey yani.
Siz öyle yorumluyorsanız öyledir.
Yani biz öyle biliyoruz.
Tamam.
Kaşar daha yağlı, daha tuzlu bir peynirdir.
Bu tuzsuz.
Benzetecekseniz birazcık daha dil peyniri diyelim sanki. Evet, yediniz mi hepsinden?
Ben yedim hepsinde.
Buyurun Kadriye Hanım.
Yani köfte, evet.
Falafel. Nasıl falafel?
Yani kızarmışı güzel olmuş, kızarmış ama içi tuzu yok.
Hı.
Tatsız.
Tatsız.
Evet. Bu yani pırasalı kiş.
O nasıl?
Yani o da tadı çok da güzel değil. Ama görünüşü güzel.
Neyi var tadında?
Yani tuzsuz.
Tuzsuz mu?
Evet.
Çok baktık ama tuzuna.
Vallahi tuzu var ama
Bak bu da tuzlu.
Aslında kişe çok tuz attım. Yedim de.
Kişte hatırı sayılır bir tuz var yani aslında ama nasıl yok dedi anlamadım.
bu arada aslında tuz var yani aslında. Bir daha al, bir daha al.
Benim ağzıma gelmedi. Aldım aldım.
Pakize Hanım, sendeyiz.
Efendim. Mozzarella güzel olmuş. Ben beğendim patlıcan.
Patlıcan. O.
Şu pırasalıyı beğenmedim. Çabuk olmuş.
Hangisi?
Pırasalı mozzarella mi ne bu? Yok mozzarella bu. <laughs> Şu kiş mi kiş?
Ha kiş doğru.
Kiş. Ha.
Heh.
Ha, şunun adını da unuttum.
Öbürü neydi?
Neydi bunun adı? Falafel mi?
Falafella güzel mi?
Kızarması güzel olmuş ama küçük küçük yapmış biraz.
Küçük. Evet küçük oldu maalesef.
Tadı iyi ama.
Son dakika yaptım ben onu.
Tadı iyi.
Ama yetiştirmiş
O yüzden
Ama yetiştirmişsin
onları. Olmuş
son dakikanın
E
gene de.
yani.
azizliğine uğradı.
tabi gene çıkarmış
Ya
Eline
ortaya yani.
dağılması
emeğine sağlık.
Evet.
Noksan, yemeğin noksan değil yani, güzel.
falan yok. Yani olmuş.
Tabi. Evet buyurun Canan Hanım.
Ne yapalım? Bunlar bize şey geliyor.
Mozzarella patlıcanı çok beğenmedim.
Niye?
Salça sosu çok ekşi olmuş. Salçası fazla olmuş daha doğrusu.
Salça değil o domates.
Domates.
Domates sosu mu? Fazla ekşi olmuş. Tadını çok beğenmedim. Ama kişimiz güzel olmuş. Beğendim yani daha çok doğrusu onu.
Falfeli de fena değil. Yani onu da beğendim.
Tutturmuş.
Ama şeyi beğenmedim.
Öyle mi?
Mozzarella patlıcanı beğenmedim. Sadece falfelle şeyi beğendim, kişi.
Evet Ayşe Hanım.
Sağ ol.
Ben de falafelini beğendim. Fakat tuzsuz, küçük olmakla beraber.
Tuzsuz.
Tuzsuz ve küçük diyorsun.
Tuzsuz ve küçük.
Sosunda tuz yok mu? Çok pardon.
Efendim?
Sosunda tuz var, yok mu?
Sosunda tuz olsa bile hani sosunu da aldım.
Ben ona batır. <laughs>
<laughs>
Yok, sosun da tuzu yok.
Tuzsuz mu?
Evet, sosumuz da tuzsuz.
Evet.
Gerçekten mi?
Sosumuz da tuzsuz.
Şey,
Tuz attım mı?
Yok.
Sosu tuzsuz değil. Sosu bir hayli tuzlu.
Ben bana göre belki de bundan aldığım için damak
Yani bence de tuzu
Bayağı tuz var.
tadım.
var yani.
Var var.
Ben
mozzarella
Tuzu var yani.
tekrar aldım çünkü.
patlıcanın da tuzu çok. Canan Hanım'a
Sos da bana göre.
Bayağı tuzlu sosu.
katılıyorum. Çok ekşi olmuş domates sosundan dolayı.
Ekşi değil ama
Yani.
Onu da
işte herkesin
Sosta var mı?
beğenemedim çok. Kusura bakma.
Yani.
Kişiyi hiç bilmiyordum. İlk defa tattım ama sevmedim, beğenmedim.
Hamuru yumuşak olmuş kişinin. Bunun daha sert olması lazım.
Evet.
Kiş hamuru böyle olmaz.
Yani.
Evet, biraz daha sert.
Daha kıtır olması lazım.
Aynen.
Kiş hamuru sert olur biraz.
Evet.
Malzemeyi çok koymuşsun pırasayı.
Yani bak.
Evet, evet, evet.
Yo yo pişmemiş zaten. Zuhal Hanım bak.
Yo hayır, pişti. Pişmedi değil. Malzeme çok oldu, evet.
Bak. Bir bakar mısınız?
Altına bakın.
Parçalanıyor kiş hamuru bundan, yani kiş hamuru böyle olmaz. Daha sert olması lazım.
Kek hamuru gibi olmuş, dağılıyor.
Aynen.
Falafelin evet lezzeti fena değil. Biraz boyutu küçük ama fena değil. Ama tam da değil. Gel gelelim senin <laughs> porsiyonlarında bir sıkıntı var. Patlıcanla mozzarella'yı niye bu kadar büyük tuttun? Yani hani evet bostan patlıcanı almıştın görüyorum ama en orta, en büyük, en kalın kısmından kesmişsin.
Patlıcan da göremedim ben içinde.
Çok fazla büyük. Bu tür bunlar ara sıcaklarda bir ana yemek porsiyonu kadar olmamalı.
Büyük.
Yani hani patlıcan bu. Gelir restoranlarda da mesela böyle patlıcan, mozzarella, fesleğen, domates falan ama yani maksimum şu kadardır. Sen bayağı bir bayağı bu kadar.
Evet, biz de bostandan güzel olur diye düşündüm.
Bostandan evet güzel olur. Da
Hayır, biraz daha ince dilimlerde olabilirdi.
İnce kestim ama
ince değil, büyük kesmişsin.
Yani hem
orta kısımlarını kullandım.
Evet, ortadan tutmasaydın birazcık daha uçlara doğru hem daha hoş görünürdü estetik.
yani kesimi de zor.
Hem kızartman da daha kolay oldu. Ne olmuş? Dolayısıyla üzerine daha fazla sos yapmak zorunda kalmışsın. İçindeki peynir, bir de bunu bulayıp da kızarttığın zaman çok ağır ve de malzemeleri maalesef çok karışmış ve yoğun gelmiş yani.
Ağır olur.
Yoğun olmuş.
Bu mozzarella'nın
Yani şu an içerisinde ne olduğunu bilmiyorum.
Ekşimik olmuş.
hafifliği gitmiş mesela.
Ekşi olmuş domatesten dolayı.
Yani baksana çok şey
domates değil.
Domates
domates sosu.
Sosu.
İçindeki sos,
Ha
Sosu.
sostan dolayı.
yani.
Sos domatesten yapılmıyor mu zaten?
Tamam hayır yani hazır domates değil, doğrama değil yani ama
Ha tamam, anladım.
Çok yumuşatmış mesela, iyice patlıcan ölmüş içinde.
şey olmuş.
Yani artık evet.
Öyle mi?
Halbuki lezzetli. Ben kişinin lezzetini beğendim bu arada. Lezzeti güzel.
Ama sıcak da getirdim. Yani sıcaklığı falan hepsinin iyi yani sıcaklığı.
Sıcak yok, sıcaklığında hiçbir problem yok. Falafelin de gayet sıcaktı.
Sıcaklığına kimse laf etmedi zaten.
Yani sıcak güzel.
Evet.
Sıcak da hepsi kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.